Derdimi anlatsam dermanım yoktur. Kainat içinde kula hasretim. Gönlümde bin yara dahası çoktur. Güzel bir kelama dile hasretim. Sevenim çok ama hatırımı sormaz. El edip çağırsam yanıma varmaz. İçim kan ağlarken bir merhem sürmez. Yaramı saracak ele hasretim, hasretim. Sevdalı bu gönlüm söze gelirken, ruhumun feryadı öze gelirken, o savrulan saçlar yüze gelirken, kirpiği saklayan tele hasretim, hasretim. Dilime gem vurup tek kelam etmem. İblisin peşinden ölürüm gitmem. Şifa olsa suyu vallahi tatmam. Yalnızım sahrada sele hasretim. Gönlümü coştursa o tatlı dili, ardından olaydım divane deli. Pervane misali eserken yeli, yönümü kaybettim yola hasretim, yola hasretim. Aşığım diyerek feryat eylerken, ela gözlü yari her dem söylerken, serdarım seherde kalkınca erken, bülbüller öterken güle hasretim, hasretim, hasretim.